Steampunk ve soulslike tarzı oyun deneyeceğiz. Şimdi yeni oyunumuza başlayalım. Ben bir girdim, grafiklere baktım. Yani fena değil, kombatı birazcık yavaş geldi ama yine de bir ilk bakış atmak için yeterli sebepler oluştu diye düşünüyorum. Uzun da bir hikayesi var İngilizce. Çevirebildiğim kadarını çeviririm. Çeviremediğim kadarını da artık Allah yardımcınız olsun. Kraliçem, sıra sizindir.
Oh, pardon.
Eli ayağı tutmuyor.
You know, actually, I think I'm in no mood for games right now.
Tadımda değilim diyor oyun için diyor.
How much longer are we to be kept here?
Ne zamandır burada tutuluyoruz?
We just simply watch as Paris burns from afar.
Paris'in yanışını uzaktan mı izleyeceğiz böyle?
The rabble are rioting. This is the price to be paid for spoiling the masses.
Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum ama
You don't understand, Gabrielle.
bir şeyler yapmanın bedeli buymuş.
The king sent us here long before the city went up in flames.
Anlamıyorsun diyor.
He knew what was about to transpire.
Kral bizi buraya gönderdi şehir alevler içindeyken dedi.
I think he is somehow involved in these events.
Bu etkinliklerle ilgili sanki biri araya girmiş gibi diyor.
Oh, come now, darling. True, he can be misguided and somewhat short-tempered at times, but he's no Nero.
Nere olduğundan şüpheleniyorlar.
Then why have we been given no news for so long?
Niye hiç haber vermiyorlar bayağıdır dedi.
Les enfants, Gabrielle. The children.
Les enfants.
They'll soon be out of harm's way, I am most certain of it. Monsieur Cléry will take good care of them.
He he. Garantide olacaklar diyor da sanmıyorum.
For now, at least, we are safe.
Safe, vraiment? Where are the chateau guards?
Güvendeyiz değil mi diyor.
We are still protected.
Şatonun koruyucuları nerede o zaman diyor.
The king just preferred to use a different sort of guard.
Biz hala korunuyoruz. Farklı bir tür e, koruyucu tarzı seçmiş bu sefer kralları. Bu bahsettiği robotlar işte.
Guards or jailers? They won't even let us leave this room, Gabrielle.
Ya da gardiyanlar, bilemiyorum.
The king, he has lost his mind to grief.
Biraz delirmiş bunların kral.
First our darling Sophie, then our beloved son.
Sophie ve oğulları için üzülüyor ablamız.
My poor sweet angel. They didn't let me say goodbye.
Hoşça kal dememe bile müsaade etmediler diyor.
I wasn't even allowed to see him.
Onları görmeme bile izin yoktu diyor.
C'est affreux. Something inside me is, is crying out, telling me he's still of this world at, at times.
İçimde bir şeyler ağlıyor. Hala bu dünyayla alakalı bir şeyler söylüyor diyor.
I think I hear him calling to me. I'm so afraid.
What do you fear, my queen?
Neden korkuyorsunuz?
Everything, everything horrifies me.
Her şeyden. Her şey beni ürkütüyor şu an. İyi.
The king's wrath, his army of indefatigable automats that Monsieur de Vaucanson has built for him.
Bu otomatlardan bahsettiler ona yapılanlar.
The charlatans who advise him, who are now more powerful than ministers.
Şarlatanlar diyor. Başkanlardan daha güçlüler falan dedi.
To my son.
Oğluma ne yaptılar?
What will happen to the children that God has deigned to leave in my care?
I won't let any harm come to them.
Size zarar gelmesine müsaade etmeyeceğim.
This I promise you.
Söz veriyorum. Ama nasıl?
But how? Do you not See that we're prisoners here?
Bizim burada mahkum olduğumuzu görmüyor musun diyor.
All is not lost. You forget about the one automat that is not hostile to us. This new bodyguard of yours.
Bunlar diyor bizim gardiyanlarımız değil, bodyguardlarımız. He. Şimdi karakter yapacağız. Hadi bakalım. Materyalimiz ne olsun? E robotuz. Yüzümüz değişmiyor değil mi? Ha, aşağıda değişiyor. Tamam. Kolumuz bacağımız ne renk olsun o zaman? Şöyle iyi mi? Beyaz olsun ya. Şöyle beyaz olsun. Saç stilimiz de bu fena değil. Bu da iyi. Bu daha iyi. Yüzü böyle iyi. Bu daha mı iyi acaba? Bu biraz eblekmiş. Dön kız buraya. Yüzünü yapıyoruz. Bu bu. Next. Ha, geldik şimdi detayları bir görelim hocam. Bodyguard diyor, ağır weapon'ı var. Ağır silahı var. Bloklama özelliği var. Special uh, move'u. Ağır atak da çok sevmem ya. Geç. Bu da ağır. Ha, bu hafif. Dancer mı? Aynen. Fanlarla döveceğiz. Ha, bak bu güzel lan aslında. Bu da hafif silah. Ee, dondurma özelliği var. Şunun olayı ne? Agility, Vigor, Elemental Engineering. Şu olsun ya. Farklı bir tarz deneyelim. Zaten oyun değişik. Devam. Böyle bir tipiz.
This machine?
Bu makine bir şekilde konuşabiliyor ve anlayabiliyor mu yani dediklerimizi diyor.
It is now somehow able to speak and understand what we say to it?
Korkutucu, ürkütücü.
C'est terrifiant.
Madam.
Yes, but it is loyal to you.
Ama size sadık diyor.
That's all that matters.
He, abla bize o zaman çığırımızdan, çizgimizden çıkaracak bizi.
If it managed to escape the chateau, it could be your eyes and ears in Paris.
Paris'te diyor sizin gözünüz kulağınız olacak. Hadi sal bizi dövüşek.
And if, perchance, the other automats were to go after it?
Tabi diğer otomatlar arkasından gitmezse.
You won't attempt anything foolish.
Aptalca bir şey yapmayacaksın.
I cannot lose you, Gabrielle.
Seni kaybedemem Gabriel. Şimdi değil.
Not now.
Let's go. Sal bizi bacı. Askeriniz.
Aegis?
Yes, Aegis.
Madame.
Adımız Aegis.
Uh, the king must be stopped.
Kralın durdurulması gerekiyor.
The very kingdom is at stake.
Go and find Vaucanson at his workshop, near Les Invalides.
Vaucanson'ı bulacağız çalışma yerinde.
He surely holds the secret to these tireless automats.
Otomatlarla ilgili bir sırrı olabilir dedi.
And perhaps he will know something About the death of my son.
Ve oğlunun ölümüyle ilgili de bir detay biliyor olabilir dedi.
How am I to leave the chateau grounds, madame?
Burayı nasıl terk edeceğim madam?
Go to the riverbank, at the far side of the grounds.
Git aşağı diyor, otur orada diyor. Oradan Paris'e botla götürecek.
From there you can take a boat to Paris.
Gideceksin diyor. İyi. O kadar kolaysa sen git yap hadi.
You wanted to find Vaucanson? Vraiment? What if he is the one who is responsible for this unrest?
Vakansını bulmasını mı istiyorsun dedi. Onun serbest kalışından bu mu sorumlu olacak?
What Vaucanson has done, ma chère, only Vaucanson can undo.
Sadece Vaucanson bu olanları geri alabilir diyor. İyi. Vaucanson'u bulalım o zaman. Geldik. Bir şeklimize şüklümüze bakalım şöyle. Kontrolümüz birazcık hızlı. Onu hemen düşürüyorum. Okey. Şu an daha iyiyizdir. Bakayım. Aynen. İyi, fena değil yani. Acık tuhaf. Değil mi? Evet. Hadi gidelim. Şimdi ne yapıyoruz? Şununla vuruyoruz. Oo, hızlı vuruyoruz ha, güzel. Ama stamina çubuğumuz var orada bir de. Dodge'lama onunla, light attack onunla, heavy attack onunla, charged heavy var. E, lock on'u yaptık. Switch target'ı şununla şununla yapıyoruz. Tamam. Bak bir. İyi, iki vur kaç. Vur lan. Bir de ağır atak yapayım. Denk getirebilirsem. Kaçıyorsun ama sen. Bunun ağır atağı biraz kısa mesafeli. Okey. Consumable'ları diyor. Harcanabilirleri çabuk erişim şeyine koyabilirsin diyor. Aynen bunlardan bahsediyor. Şunu bir koyalım. Bu bizim canımız olacak. Bu ne yapıyormuş? Bunu koyduk mu E M P gibi harcıyor. Bu da it's reusable. Tekrardan kullanılabilen bir şey. Ve eğer çok ağır, affedersiniz, sıçarsak bunu kullanıp en başa dönebiliyormuşuz. Tamam. Şimdi bu aşağıdaki şeyi şuradan değiştiriyoruz. Şöyle tamam. Sağlıklı dursun bu. Okey. Şundan alacağımızı alalım. Evet, kontroller yine harika. Alchemical Capsule. Kimyasal tüp aldık. Herhalde bir şeyler yapacağız. Tamam, sonra kullanırız onu. Çek şimdi onu. Şöyle mi koşuyorum? Aynen. Yiğidim, ne yapıyorsun sen orada? Kalabalıksınız. Ne o hareketler öyle? He? Oha, vuruyor la. Ya bu da çok yakın atak yaptıracak bize ya. Neyse, biz de etrafında döneceğiz artık düşmanlarını. Yapacak bir şey yok. Bir heal bastım. Fullendim. Gel buraya. Lan. Ha, gizli mi saldırabileceğim? Yo, adam gördü ki.
Ah. Dodge'lamayı unuttum. İframe'i güzel bence. Dodge'ı koyduğum gibi bırakıyor beni. Tamam. Şimdi şuna geç. Gel buraya. Vur bakayım bir. Hop. Lan sen değil. Oğlum siz acıtıyorsunuz ama ya. Aralarında kaldık. Ha, stamina bitti. Şunları ayırdım sonunda ya. Üçüncü komboyu henüz çıkarmadım. Hadi oğlum. Tamam, güzel. Fena değil. Çok ağır bir dövüş e, şeyi var. Dinamiği var açıkçası. Çok alışamadım. Yani özellikle Thymesia'dan sonra burası ekstra ağır geldi. Bir can basalım. Hele hareketlere hele. Güzel koyduk. Finish'i iyi yaptık. Aç kapıyı bezirgen başı. E maşallah. Kralın hatun gönderdi ya, nasıl parçalıyor vallahi her yeri. Lan tuzak mı bu? Değilmiş. Ne aldık? Can mı aldık? Yo. Bir gel bakayım, üçlü combo yapacağım. Enerjim yeterse. Güzelmiş combo. Tamam, yakından dövüşeceğiz. Biraz daha hızlı dövüşeceğiz normaline göre. Bunlar kırılabiliyor mu? Süper. Harika. Kamera açısı inanılmaz kötü bence. Zıplama, double dash yok. Şuradan akıyorum o zaman. Neymiş bu? Ha, Vestals diye bir şey bulduk. Bunları e, açtığımız zaman oyunu yani burada kaydediyor. Her zaman kullandığımız standart bir şeyler yakma e, mekaniği güzel. Burada küçük bir save alıyoruz. Oturup geliştirmelerimizi de yapacağız muhtemelen. Aynen. Upgrade'lerimiz. Şu an e, neyimiz var neyimiz yok. Level altıyız. dört yüz doksan bir paramız var. Bunu geliştirmek için bin gerekiyor. Hepsinde aynı. Engineering kısmı var. Alchemy kısmı var. Ee, Power, durability aynı gibi duruyor. Modül slotlarımız var. Şu an için bir modül key'imiz yok ama üç tane slot koyup ekstra şey, dört Ha, üç anahtar toplayacağız. Birini açmak için. Totalde dört olacak. Ee, weapon'ımızı geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Bronz ingotumuz zaten yok. Onu bulursak geliştirebiliriz ama. Yalnız güzel şeyler olacak gibi. Bir de e, iksirlerimizi geliştirmek için kısım var. Tamam, güzel. Butik. Quick Access Belt'imize şunlardan alabilirmişiz. Ben alayım abi şundan. Şu ne işe yarar? Grenade gerek yok. Patlayıcı. Ee, bu ne yapıyor? Necromancer. Tek kullanımlık. Ama şimdilik böyle hani atraktif şeylere giremeyiz. Ya şundan fullleyeceğiz. Loose cobblestone can be thrown at enemies. Ha, dikkatlerini çekmek için atabiliyormuşuz. Güzel. Bu da şimşek bazlı bir şey. Hani bir şeyler sürüyorduk ya. Onun gibi. Sell yok, sell yok. Equipment. Body of work. Bu ne yapıyor mesela? Bunu yaptığımız zaman işte her şeyi alabiliyoruz. Diğer arkadaşların silahlarına da buradan ulaşabiliyoruz. Güzel. İki de modülümüz var. Armor'u ve balansı arttırıyormuş ama health'imiz, canımız düşükken. Ee, bu da Anima Essence taken from each fallen enemy. Ha, her şeyden aldığımız ruhları arttırıyor. Bak soulslike şey. Ee, dur lan, kıyafet bakmadık. Kıyafet falan yok muydu? Şapkamız. Aha. Tak tabi ama saklasan mı acaba? Yok ya, saklama, güzel şapka. Ceketimiz. Şu da güzel ama bir şeylerimiz düşüyor. Nelerimiz düşüyor? Flame'e şeyimiz artıyor. Frost'a düşüyor. Frost'a düşmesin şimdi çünkü Frost şeyi yiyebiliyoruz. Tamam, o setimiz güzel. Böyle dursun. Okey. Ee, envanterimize bakacağız. Envanterimizde bunlar var. Modüllerimiz şu an için bu. Efficient Ventilation, yani ee, verimli soğutma modu. Harita. Ne diyorsun ya? Güzel güzel güzel. Şey diyordum. E, Dark Souls From Software tarafı nasıl bizi alıştırdıysa hani bunlardan topladığımız her şeyi ruh olarak görüyoruz. Oturduğumuz yerlerin de hepsini şey alevi olarak görüyoruz. Vuramıyorum, staminam bitti. Güzel. Ne yanlı gidecek? Bu bayağı hevesli dayak yemeye. Aha.
Canımı şey yaptım ama hak etti. En azından dedim güzel döveyim. Nerede burada aşağıda yürüyen bir deli vardı. Siz iki deli misiniz? Evet. Lan bir dur. Allah'ım öldüm. Neyse daha şu yukarıdan hemen geleceğiz. Şimdi Aegis kırıldı. Bizden bahsediyor. Kırılan biziz. Gel lan buraya. Oo, gizli atak. Kitlendikten sonra hızlanmazsak gizli atak yapıyor ve tekte alıyor. Nice. Şuradaki çocuk muydu o deli olan? Öyle kılıcı yerlere merlere vurma. Vallahi paramparça ederim seni koç. Ne oldu? Ulan yine de deyirdin değil mi ya? Staminam yok diye. Aga stamina bunda baya büyük problem. Bunun gazı çabuk bitiyor. O yüzden sağda solda çok boş yapıp koşmayayım. O ne lan? Ha, sen o delisin. Gelin gelin şöyle ayrılın azıcık. Heh. Sıra sende mi? Hanginizde sıra, ona göre döveceğim. Lan biriniz bitmeden biriniz dalıyorsunuz. Biri ağza biri buruna. Oh be. Ha, verimlilik full değil. Heal'lamada. Değişik bir ortam yani. Çözemedim. Sevdim mi sevmedim mi tam karar veremedim açıkçası. İlginç bir kafa olduğu kesin. Aha. Orada ağır bir abim var, bana mı öyle geliyor? Şuradan ses geliyor ya ayı gibi. Açtıracağız mı buna kapıyı? Hala. Tamam, demek ki o bizim boss'umuz olacak. Şimdi buna sneak attack yapabiliyormuşuz. Şuna bir kilitlendik. Ve şöyle yavaş yürüdük. Hiç de yapamadık. O ne öyle yere vurma falan? Allah Allah. Dancer yine iyi ya. Diğerinde Hammer'ı seçmiştim abi. O kadar ağır atak yapıyor ki. Tamam, güzel vuruyordur. Uzaktan da vuruyordur. Bunun distance çok kısa. Boss fight'ta ne yaparız bilmiyorum. Ama iframe'inden aşırı memnunum. Yani atladığım zaman hakikaten atlamış gibi atlıyor. Yap atanı. Heh. Şunu bir al.
Tamam, staminam da olmuş. Etrafında dönebilirim. Gerek kalmadı. Teşekkürler. Hemen loot'umuzu yapacağız. Aç deyince de açmıyor. Basılı tutmak lazım. O da biraz genel olarak yavaşlığa yönelik bir oyun. Grade bir Longevity Module. Heh. Open Module Menu. Şimdi o efficient soğutuyordu ama bu da daha e, uzun vadede şey yapabilecek. Yani stamina süremiz bence arttı. Güzel, bundan bir can aldık çünkü canımız hakikaten yokmuş. E oğlum ben o kadar şey aldım. Aa, bu o değil lan. Bu küçük canlama. He. E tamam olsun. İş görür.
The Swiss Guard, killed by the automats that replaced them.
Ne olacak şimdi? Güçlendirmeler yolda diyor lan bizi perişan. O ne oğlum, orada birine kilitlendim ben. Kapat şunu ya. O ne lan? Boss mu bu? Ey, yavaş abi. Keşke küçüğü basaydım. Vur bakayım bir. Ah be. Yandık. Gel lan azıcık ortaya sen de. Çizip durma oradan. Öf. Abim sakin. Kaç. Dajlamıyor. Ne kadar basıyor? Ah siktir, süreli mi? İkişer combo falan çıkarıyorum. Fena değil ama. Ne kadar idare edeceğim ben böyle? Al işte. Ne kadar canı kaldı bunun? Ya yapma ama böyle ikinciyle uğraştırma beni ya. Al. Bu adam paramparça eder oğlum beni. Lan koş. Şunu aradan çıkarmam lazım sanki ya. Bu beni çok üzecek. Neyse. Gel dayı. Konumuz sensin. Atla. Askere takıldım. Yarı canına kadar da indirdim aslında. Çok zor değil ama sıkıcı. Hem de aşırı sıkıcı. Selam canım. Sen değildin konumuz.
Hayır, öyle bir şey yok. Vurmayacaksın. Koş lan. Nereye gidiyordum ben? Ha doğru, burası. Dur bakayım, şuna bir gizli atak yapabileceğim mi? Can candır abi. Yani para paradır. Şuradan mı uzamıştık? O arkada bir tepinip dursun. Biliyorum orada bir düşman var. Nerede o köpek? Heh. Gel lan buraya. İyi. Ağır yiyince bir şey yapıyor, duruyor. Saldır bakayım bir. Bunun ağır atağı altmış dört mü vuruyor aga? Of. Bak ağır atak dediğim böyle olur. Şu an daha iyiyiz. Ama buna kesinlikle yakın oynamam lazım. Şu an daha aktif oynuyorum. Ama ben de bittim. Aga ağacın arasına sıkıştırdık seni. Ne yapıyorsun öyle? Yapma. Gel buraya. Öyle bir şey yok koçum. Lan bas şunu. Ay öbür canda kaldı. Küçük şeyi basıyoruz, o ne işe yarıyor onu da anlamıyorum ya. Tamam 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 hallettim, son. Koş lan sen de. Abi hiç benim tarzım değil ya. Ben Thymesia şu an rüzgar gibi oynuyorum. Burada ayı gibi ağırlaştık. Koşuyor arkamdan, hissediyorum. Bu güzel. Boss'a da böyle vuruyorum aslında, hızlı hızlı. Yani olabildiğince kendi çabalarımla hızlandırıyorum oyunu. Tamam. Şimdi heh, yaktık kendimizi, güzel. Okey. Doğru can şeyindeyim. Ayarındayım. Ama şu, şunun özelliğine bir bakacağım. Bu ne abi? Pardon. Oh, iyice karıştırdım. Heh. Slow acting alchemical. Small amount of non-structural damage. Otomatlar tarafından açılan e, yaraları birazcık kapatıyormuş. Öyle diyor. Aga bana bu lazım. Bu ne yapar? Bunları şimdi kullanmasam mı acaba? Ya da bir tane şu şunu merak ediyorum. Bu ne yapıyor?
At bakayım. Ulan o attı, bize atmadı. Neydi bu şimdi? Abi oradan nasıl denk getirdin ama sen ya? Tamam, buna anlaşıldı. Böyle oynayacağız biz. Kendi bildiğimiz gibi. Buna böyle yapacağız abi. Ulan ben de ısınıyorum ki ya. Gel buraya. Üf, gecikmiş atak. En sevmediğim. Agam bitiriyorsun sen bizi. Can da basamıyoruz şimdi. Şunu bir değiştirdim hemen. Bir basayım. Bir tane daha basayım. Üü, bu sefer iyice patladık. Abi açıldı. Ama işte vuruş da benim staminamdan götürdüğü için. Ya bir de bu çıktı ya. Gel abi sen, seni ayıracağım azıcık. Hayır ya. Ee. Ben bu yancıları sevmiyorum. Özellikle böyle ağır oyunlarda. Neyse. Şimdilik burada bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölüm boss fight'la devam edecek. Alırız onu rahat rahat. O yandaki şeyi halletmek lazım. Ufaklığı halletmek lazım. Hepsini çözeceğiz. Hoşçakalın.